Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Mustafa Hilmi yanımda ama sizlerle beraber oluyor. TikTok'ta cringe videoları izleyeceğiz. Zaten yukarıda da görüyorsunuz ki cringe. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, oldu.
Bununla başlayalım.
Bu ne?
<laughs> Ya. Ne kadar saçma. Geç şunu. Bu ne?
Sen durur musun? La, yani
Çok cringe.
Ya
Bu başarı cringe.
Dur, izlememiz lazım ya. Snapchat efektleri.
Smile smile diyor, Allah'ım çıldıracağım. <laughs> Ya ne kadar cringe. Bu ne?
Sen bir Allah'ım, bu ne ya?
Kural 1. Eğer bana bir
Ya geç şunu Allah aşkına.
Bekle.
Kural 1. Eğer bana bir seçenekmişim gibi davranırsan sana kaç tane seçeneğim olduğunu gösteririm.
Gülüyorum. Cringe.
Ya Mustafa Emre dur.
Ha, bunlar cringe değil. Geç. Allah'ım bu ne?
Sen geçmeyeceksin işte. Biz özellikle cringe dedik.
Hey boy. Pump it up.
Ne var?
Bu cringe değil o kadar ya.
Değilmiş.
Yani biraz.
Arkadaşlar, tralala tralala'nın anlamını biliyor musunuz?
Ne? Oğlum üç bacaklı şey demek. Tralla.
E, tamam. İtalyanca yani.
Ya dozun alaka?
CapCut. Niye kıyafet? Bismillah.
Allah'ım. Şu anda benim yüz ifademi görmeniz lazım.
Sen biz özellikle bunu açıyoruz yani.
Geçebilir misin lütfen? Bayılacağım.
Arkadaki araba ne için?
<laughs> Bilmem, arabadan saç çıkıyor.
Bu ne? Mükremir taklidi. Mükremir.
Arkadaşımın hiç estetiksiz demediği dudak. Estetik yok dediği dudak.
Mükrem ne demiş çocuk?
Bakayım anneciğim. Ay yok, bu Uğur böceği değil ama.
O Uğur böceği değil.
Böcek.
Başka böcek. Bizim köyde sürekli görüyordu ki. Hani köy bir. Geç ya.
Birinci sınıf diyor. Dördüncü sınıf sonra bir eklemiş.
Bir 14. sınıf.
Hayır, oraya bir eklemiş kendisi.
18 yaşında değilim ve içki içiyorum.
Ayran mı?
Babam izlemesin. Lütfen, lütfen kimse Facebook'ta öyle link atıp izleyiniz efendim yazmasın.
Efes yazmış.
Babamın gözüne çarpar der. Bu çocuk niye böyle şeyler içiyor der.
Ya Efes.
Alkolik mi lan bu der.
Efes yazıyor.
Estağfurullah. Tövbe
Yağız'a aşığım diyecek hiç.
Bu ne?
İsmim Hatice.
Ne alaka?
Hadi gitme kendim.
Geç lütfen.
<laughs> Aa, bu da cringe.
Ay. Bu bizi şey yapabilir ama.
Ne?
Kanka bak ne getirdim. Sağ ol kanka. Neyle ısıtacağız? Kettle getirdim. Abi çok iyi kokmuyor mu? Abi aşırı iyi.
Cringe değil bu.
Bu sınıf ne ya?
Aa, Berra.
Leş gibi Açın şu camı, hoca sınıfta yemek yasak dedi. Kızım sana hayır der.
Bizimki de sınıfta yiyor.
Bu ne? Geç ya lütfen. Aa, bu çok güzel. Bu çok güzel olabilir.
Bu cellat.
Ya keşke o
Gülü sevdim, dikeni battı, sizi sevdim, götünüz kalktı be ayran.
Ya.
Arkadaşlar bugün spor yapıyoruz.
Ha, şu çok güzel. Çok komik bu.
Tamam.
Spor yapıyoruz. Oralar. Of of.
<laughs> Of of.
Ay evet ya. Ay götür. Arkadaşlar gerçekten siz doğru düzgün izleyin diye çok konuşmuyoruz. Yani Mustafa Hilmi dışında çok konuşmuyorum.
Ne kadar güzel bir kız ya. Acaba gidip konuşsam mı?
Çok çok büyük ama. Aa, bir dakika, mikrofon üstümde kapanmış.
Çok hoşlandım. Acaba tanışabilir miyiz?
Arkamdan biri geliyor. O benden daha
Arkamda kimse yok.
Eğer ki sen benden hoşlansaydın dönüp de arkana bakmazdın.
Ah, çok büyük zaten çocuk ya.
Cringe.
Ay.
Oğlum kafasında havlu var lan.
Biliyorum. Evet dedi.
Benim biraz keyfim yok. Kapatalım mı?
Ya tamam git ya. Hiçbir şey hak etmiyorsun gerçekten ya. Hiçbir şey hak etmiyorsun.
<laughs> Kafasında havlu var.
Yay yak.
<laughs>
Yay yay.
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 Feride. Götün geride. Nereye gidiyorsun? Ankara. Götün kara. O ne? Pepsi. Götün çok seksi.
Ya.
Hava buz gibi. Götün karpuz gibi.
<laughs>
Ya yeter göt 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 göt. Ner el yaparım.
O erkek mi kız mı?
Kız.
Erkek de olabilir. Saçı uzun.
Şişko kız. Kız. Kız kız.
Ya. Ha devamı.
Onu çok seviyordum. Ama o çok sürekli baskı yapıyordu. Siz hala şaka falan yazıyorsunuz ama arkadaşlar gerçekten şaka değil.
Ya geç ya.
İkisi de aynı insan.
Kafasında havlu var.
Ne oldu?
Aa, küfür etti.
Güzellik ve popülerlik mi? Her zaman güzel olmak istemişimdir. Ben de burada oturabilir miyim?
Ben de sana onu dedim ya.
Bu dışlanıyor bence.
Evet.
Hayır en arkada.
Arkadaşlar şu ayağını uzatmayan dışlanıyor. Kesinlikle.
Aa, bence bu dışlanmıyor. Bu dışlanıyor. Hepsinde batik var.
Evet, patik var hepsinde. Patik olmayan dışlanıyor.
Ya. Lala. <laughs> Kız değil ha.
Neyse arkadaşlar bu videoyu da izleyelim, videoyu bitirelim.
Benim rüyam.
Başlayacak ve zombiler saldıracak.
Benim rüyam da öyle.
Birazdan tüm zombiler saldıracak.
Düşecek şimdi.
Aşağıya barikat kurduk arkadaşlar. Zombiler geliyor. Yardım edin. Yardımınıza ihtiyacım var. Havaya bakın arkadaşlar.
Sonra uyanıyor.
Sisli.
Arkadaşlar zombi sesleri geliyor.
Kendisi yaptı.
Şuraya bak.
Barikat kurmamış.
Orada biri mi var? Oo.
Kendi yapıyor ya. Çok belli arkadaşlar. Bunu bitirmek ya. Bize
Merak etmeyin, hepsini öldüreceğim.
Bitirelim. Neyse. Bunu da izleyelim yeter.
biraz daha izleyelim. Geç ya. Çok cringe.
Ya bizim zaten şeyimiz cringe.
Hayır. Cringe değil. Çok saçma.
Öğretmen gördü çünkü. Allah ne?
Aha, bir de kalem, bir de şişe.
Götünü duruyor.
Bu komik bu arada, cringe değil. Bu videolar çok
Bağırıyor.
<laughs>
Şeytan üçgeni bu. Arkadaşlar şeytan üçgeni yapıyorlar. Cinik falan değil bu, cringe değil.
Gece 3'e kadar uyandım.
Neyse arkadaşlar.
Bu çok komikti.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Hoşçakalın, mutlu kalın.